Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mikhail Tal ile Tigran Vartanovich Petrosian maçını analiz edeceğiz. 1974 yılında Moskova'da oynanmış bir maçtır. İsterseniz hemen maça başlayalım. Mikhail Tal at F3 ile başladı. Petrosian G6. Tal'den E4 geldi. Aslında E4 hamlesi fikirler arasında da olabilir tabi. Pirke gitmek isterse D6, D4, fil G7 gibi varyantlar oynanabilir. Fil G7, D4 ve D6. Pirk. Pirk savunması burada başlıyor. Beyazlar at C3 oynadı. Siyahlar at F6 geldi. Tal'den file E2. Burada rok. Rok için biraz erken olduğu düşünüyorum ben. Fil G4, at D7, D5 belki. Ama rok da bilgisayar beğeniyor yani. Beyazlar rok atıyor. At C6. Burada beyaz bir hamle oynuyor ve rakibi direkt kovuyor. Gerçekten güzel hamle. D5. Atı yine B8'e getirtiyor ama şöyle bir sorun var. At B8, at D7, at G4. Şöyle böyle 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 böyle. Bu bir plan aslında, fikir. Siyah at B8 planı uyguluyor. Beyaz kaleyi 1 geliyor. Kaleyi 1'den sonra siyahın E5 hamlesiyle rakibi geçerken alma izni veriyor. Ve rakibin gördüğünüz gibi G7 fili, bu siyahın iyi fili normalde çünkü bu siyah uzun çapraz tutan bir fil. İyi fildi ve onun önünü kapadı. Beyaz ama merkezde çok vermek istemediği için buna tabii ki de tepkisi geçerken alıyor. Rakip fille Petrosian fille alıyor. Fil F4 gelişim yapıyor şu an Tal. H6. G5 sürme belki fikir olabilir. Başka at D7, at E5 zaten o daha önceden de vardı. H6'nın fikrini ben çok beğenmiyorum. At D4 atını merkeze oturttum. İlk önceden söyleyeyim şunu. C5 düşünüyorsanız buna at E6. Bunu aldığınızda ise piyon kaybı var. Gördüğünüz gibi. O yüzden burada at D4'e siyah fil D7 filini kaçıyor. Mikhail Tal yine vezir D2 ile H6 piyona basıyor gördüğünüz gibi. Burada piyon zayıf ve bu piyona basıyor.
Siyahtan şah H7. Piyonu korumak amaçlı yapıyor bunu. Beyazın buradaki hamlesi E5. E5 bilgisayarın aslında bence gayet güzel bir hamle. Çünkü D hattını açıp oynayacak. Sonra fil E5'te merkezde, belki fil D3. Şaha doğru bir atak gerçekleştirmek için çok güzel bir hamle bence. Petrosian alıyor. Tal alıyor fille. At E4 oturtturuyor ve alırsan çöl diyor. Aldığında ben de senin filini alacağım diyor. Mikhail Tal bunu kabul ediyor ve alıyor. Siyah da alıyor. Yani Petrosian. Buradaki at F3 ile geri çekiyor. D hattı açıldı artık çünkü. Ve burada atını F3 ile tempolu E5 karesine E5 filine basıyor. Fil G7 kaçtıktan sonra. Dedim D hattında bir D hattına oynuyor şu an. Vezir C8 fili burada fil, yani o açmazda kalmak istemiyor. Fil C4 gelişim. Fil E8, siyah çok kötü kaldı bu konumda. Ben vezir D8 gibi hamleler oynardım. Burada at G5 hamlesi gerçekten garip bir hamle ama aldığından sonra şu G8 gelecek. Çünkü buraya geldiğinde göstereyim hemen. Alıyor. Alıyor. Böyle gelirse at E6 ya da at F7'den sonra bunu alabilir. İsterse alıp alıp mat çıkıyor mu diye bakıyorum. Ama belki kale E8 olabilir. Bilmiyorum. Yani kısaca güzel bir konumda kalıyor beyaz. Çünkü atla bir şeyler yapacağı garanti olduğundan dolayı. Burada siyah alıyor aslında. Almakta bir sorun yok diyor ama sonrasında atla alıyor. Şah G8 kaçtı. Gördüğünüz gibi artık bir açmaz oluştu. Burada bir açmaz var. Şahla fil arasında. Vezir F5, Vezir F4, F7 karesine basan bir hamle. At D7, kale çarpı D7. Buna vezir D7 aslında hiçbir şey yok diye gördüm ben. Tabii kale 8 falan fedalar olmazsa. Fil D7, fil F7, bu maç burada terk olur. Çünkü aldığında vezir F7, sonra kale E7 oyun terke giden yol. Şah G8'e de vezir H4 mat oluyor. Ve arkadaşlar, eğer bu videoların, böyle videoların devamını istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.